Osman Gazi'den sonra Ertuğrul Gazi oyununa başladım. Osman Gazi oyununa bayağı çok izleme geldi. Şükürler olsun Rabbime. Bir şükür olsun. otuz altı bölüm var. Bu otuz altı bölümünü e, çekeceğim. Bir de Ertuğrul Gazi bir Ertuğrul Gazi oyunu çekeceğim. Onları ben olmazsa Ertuğrul Gazi bir ile Ertuğrul Gazi üçü aynı tam ya da Ertuğrul Gazi iki ile Ertuğrul Gazi üçü aynı tam bilmiyorum. Ama ben e, biraz kararsızım o konuda. Bölüm bire girelim bakalım. Gelelim gelelim hadi gelelim. İnternet neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar beş dakikanı bir dakikanı durduracağım. Yine gerek kalmadı, reklam atla. Evet. X hadi gel, hadi X gel ya. Bekletme on saniye boyunca. Hadi. Hadi. Hadi aslan hadi la. Tam yaptı ektim, hadi yeter. Evet. Dokunun ve sürükleyin diyor. Ee, tahmin nereye, nereye gidebilir? Burası sandık koyarlar. Şunu buluyoruz. Demirci bul diyor. O taraf çıkışta şu tarafı merak ettim. Oğlum bayağı güzel yapmışlar bak bu oyunu. Osman Gazi oyunda böyle bizim olsun güzel yapsa ne güzel olur. Abi Osman Gazi oyunda e, tam olarak yapılmadı. Bir iki yıl sonra anca yapılır oyun. Sonra bir iki yıl sonra güzel bir efektler falan eklendi. Tahminime göre. Eklenir herhalde. Zaten bize Ertuğrul Gazi oyunu bayağı bir çıkarız. Çünkü daha ona bölümüne eklenecek. Dizi biten diziye kadar Ertuğrul Gazi oyunu eklenir. Dizi, dizi biter, dizi biter sonra beş altı ay sonra bütün bölümler eklenir. Sonra efektler falan eklenir herhalde. Yani bayağı yani e, süre sonra biter. Demek istediğim şu, yani Osman Gazi oyunu bit sanmayın, güncellemeler her geldiğinde girip oynayacağım ve silmeyeceğim telefonumdan. O benim kanalımın en çok sevilen oyunlarından bir tanesi. Demirci, selamünaleyküm, hoş, hoş geldin evlat. Hoş bulduk. Sakallarına kurban oldum. Ya, sakal, sakalına kurban oldum. Harika bir kılıç yaptım. Sen kadar harika. Onu adalet için kullan. Tamam dedem benim. O kılıcı düşmanına götüne dayayacağım, hiç merak etmeyesin. Mavi noktaya git ve sandığı aç. Açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi aç. Aslanım benim. Aa, bu kılıcına ben neyle düşmanın götünde var ya. La oğlum yapmışlar adamlar, cidden yapmışlar lan. Yüzü biraz benziyor Er- Ertuğrul Gazi karakterine. Şimdi gidelim. Koşarak gidelim. Spor yapalım hem. Biraz kilo gibi, gibi gözüküyoruz. Vay yiğidim nasılsın, ne var ne yok. Sağa sola bakınma ya. Ne için sağa sola bakıp gidelim. Arkamdan gel. Gelme ya, boş ver, tek tek gidelim ben.
Kasını da geçtim talihsiz başıma. Asya yollarına düştü. As, as, ya, şerefsiz kadına düş. Vay Bamsı Bey'im. Ya Bamsı Bey'ime bak ya. Gençliği, Bamsı Bey'in gençliğine bak sen. Ne, nasıl yakışıklı ya. Nasıl yakışıklı. Ay beyim de beyim, aslan beyim. Biraz tarif yapalım. Okey be beyim. Sıkıntı yok, yaparız. Korku git tamam yap. Tamam dayıcım, aslan dayıcım. yüz, evet, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz. Mavi noktaya gidelim de üç kere olmaz. Tamam dayıcım. Yeter ki sen iste aslan dayıcım benim. Aa, şimdi şu kırmızı nokta üç kere değil mi? Gel bakalım kırmızı nokta. Seni bir ötteyim ben. bir, iki, üç. Okey matka yaptıkça umudu. Atın ölmelisin. Ee, at nerede? Oho, at orada. Daha demeyelim. Hele hele minnoş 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 minnoş. Ama abi Ertuğrul nasıl yakışıklı ya. Buna vermeyecek kız, buna e, aşık olacak kadın tanımıyor bu lan. Uhu. Neyse. Bayağı çok gazı geldim dayıcığım. Şimdi şu ata gidelim, binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz alagik avlayalım ki ailemizin karnını doyuralım. Aynen öyle C I O. C I O değil, C I. Sevdim seni güzelim, enlerin hislerini. Bu arada uç bey benim, yes. Zilleyi takmış oynuyorum. Psst. Boş, yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş abi hayran. Ara sokaktasın. Şunu öyle bir bilmiyorum ki ya. Öldüremiyoruz. Ama şunu öldüreceğim. Hadi be. Nasıl oluyor o iş? O üç tane vurdum. Ya abi diyorum. Bu oyunun reis de benim. Devlet de benim. Uç bey benim. Ya abi bir. Ya bıraksana böyle hepsini böyle. Çiğ çiğ yeseydim böyle. Çiğ çiğ. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geç bulmaktayız. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.